Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan bayramının birinci günü. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle beraber nice nice bayramlar geçirmenizi Allah'tan diliyorum. Evet, maalesef bu bayram hiç bayrammış gibi gelmiyor bizlere. Gerçekten çok üzgünüm. Eminim birçok insan da üzgündür. Yani ailelerden, sevdiklerinden, eş, dost, konu komşudan, herkesten ayrı kaldık bu bayramda. Normal bir günmüş gibi. Ama olsun. Bugünlerde inşallah geçecek Rabbimizin izniyle. Yeter ki biraz sabredelim. Sabreden muhakkak ki güzel sonuçlara ulaşır. Arkadaşlar, ben akşam bir tane tavşan başladım. Ama farklı bir tavşan olacak bu. Şöyle bu videoda size sadece hem iyi bayramlar dileyim dedim, hem de şöyle yaptığım kulaklarını falan tarif edeyim. Yüzünün de başlangıcını göstereyim dedim. Arkadaşlar, kulakları şöyle gördüğünüz gibi patik tabanı altı gibi. Burasını ana kuzusu ipiyle de yapabilirsiniz. Ben de kirpi ipi vardı. O yüzden biraz da tüylü olsun diye kulağa pofidik pofidik kirpi ipiyle yaptım. Nasıl yaptım? Nasıl anlatayım? Patik tabanı gibi. Bakın gördüğünüz gibi, ama kulakları şöyle asılacak kenardan aşağıya. Ben de ilk defa deneyeceğim için yani çok fazla bir şey diyemiyorum bu konuda. Sadece sizlerle paylaşıyorum. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar 35 şeyde böyle ortadan başlıyoruz. 35 tane bu kirpi ipiyle zincir çektim. 33 tane trabzan yaparak başa geldim. Sonra patikte döner gibi öbür tarafından aynı şekilde yaptım. Döndüm. Yine bu tarafa döndüm ve 1, 2, 3 sıra halinde burayı bitirdim. Daha sonra Ana renk ipimize geçtim. Ana renk ipimizde de şu uca kadar, şuraya gelene kadar düz bir şekilde hepsinin üstüne trabzanları battım. Şuradan şuraya kadar da şu ucunda da 15 kez arttırma yaptım peş peşe. Yani 15 ilmeği 30'a çıkardım. Daha sonra devam ettim düz bir şekilde. Buraya geldiğimde de, en son sıraya geldiğimde de sıkı iğne olarak üzerine döndüm. Ve buraya geldim, kapattım. Şöyle bir görüntü oldu. Arkadaşlar yüzünü de yani kafa olarak değil de şöyle yüz olarak başlıyorum. Biraz şöyle büyükçe olacak. Daha sonra hani yastıklarda, kuzularda yaptığımız gibi daha sonra burayı şu kadar falan öreceğiz. Tabi burası daha bitmedi. Ne yaptım? Bakalım kaçta kalmışım. Sonra size tarif edeyim. Ben yine şöyle ipimizi arkadan alıyorum. Öyle daha düzgün duruyor arkadaşlar. Yani şöyle almıyorum da şöyle alıyorum. Arttırmamızı yapayım orada. Kaçta kalmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'da kalmışım arkadaşlar. 9 tek, bir çift. Nasıl başladım? Normalde arkadaşlar sık iğne şey yapıyoruz ya, sihirli halka 6 sık iğne batıyoruz ya. Bunu 8 sık iğne olarak sihirli halkanın üzerine doldum. Sonra üstünü çift batarak 16'ya çıkardım. Yani bunun yüzünün biraz daha geniş olmasını istedim. Tavşanımızın. Tavşanımızın ağzını da bu beyaz ipten yapacağız. Sonra yani normalde 6 kez arttırma yapıyoruz. Bu sefer 8 kez yapmış oluyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Bir tek bir çift olarak yapıyoruz. Diğer sırada da iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. Diğer sırada 3 tek bir çift. Diğer sırada 4 tek bir çift. Diğer sırada 5 tek bir çift. Diğerinde 6 tek bir çift. 7 tek bir çift. 8 tek bir çift. 9 tek bir çift. 10 tek bir çift. 11 tek bir çift. 12 tek bir çift. Onun yeterli gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. En son 12 tek bir çife kadar yapabiliriz. Şimdi burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası 9 tek bir çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tek bir çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tek bir çift. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tek bir çift. Bakın arkadaşlar, normalde burası şöyle altılı oluyordu, şöyle parça olarak. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parça oluyor. Yani anlatabildim değil mi? Yani diğerlerinde hani kafa başladığımızda falan genelde sürekli altılı başlıyoruz. Ama bu yüzden başlandığı için 8 parçalı.
Bu sırayı beraber yapalım. Daha sonrayı tarif ederim. Bu video biraz kısa olsun. Hem bayram videosu olsun hem de tavşanımızın başlangıcını anlatayım dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bu sonuncusuydu. Şimdi üzerine 10 tek bir çift, diğer üzerine 11 tek bir çift ve 12 tek bir çift olacak arkadaşlar. Daha sonra bir 6 sıra kadar ya da 6 ya da 7 sıra kadar eksiltme arttırma yapmadan devam edeceğiz. Evet, diğer videomda inşallah devam ederiz. Ben de yapmış olurum. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Şöyle kulakları ve yüzünü. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan iyi bayramlar.